Kızlar, ayağınızda o şey var mı? <laughs> ne oluyor bu Yusuf? Mayı mısın sen? Rüyanda abi. Yine ne oluyor ya? Bu evde hiç huzur yok mu? El deliye, biz akıllı yasını. Sen her gün aynı hani şey. yüz yüzü yüz, yukarıdan oluyor. Şampiyon mu oluyoruz? Yok, <laughs> Yo, şampiyon olmadı. <laughs> Mustafa'nın takipçi sayısı bir milyonu geçti. Ben Asim'in yazı önünden beri Asim'in yazı önünden okulu bıraktım. Takıntılı oldum. Kime var? Kendi adım var. Nişanlım var. Rabia var. Elif teyzem gül var. Kaynanam gül var. Hazal teyzem gül var. Masa teyzem var. O internetim var. Her şeyim var. Altıma sıçarım yoksa. E, sıç Mustafa. Ama olmaz. Abi adam it gibi korkuyor. Baba şu çocukla uğraşma artık ya. Reklama kadar bu çocuk size emanet tamam mı? Tamam ya. Bu saatten sonra Mustafa'nın eti kemiği sizin. Etini de kemiğini de. Mustafa şimdi hayatının tatilini yapmaya hazır mısın? Hazırım. Ya baba yapma diyorum yapma. Şortun düşecektiniz kızlara. dostlar sıkı bir projeyle geliyoruz. Kadıköy Boğası çok yakında sizlerle. Bekleriz.